Selam arkadaşlar, ben Darius. Minecraft Survival serimizin yirmi sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Videonun başındaki timelapse'te gördüğünüz gibi yine yavaş yavaş dağlar üzerinde çalışmaya başladım arkadaşlar. Şimdi burası bizim ilk yükseltimizdi. Böyle devam ediyor, yukarı doğru gidecek o daha. Onun arkasında dağlar olacak. Oradan dağları da başlatmıştık yavaş yavaş. Bu da o dağların bir diğer uzantısı olacak. Bunun üstü de yeşillik olacak. Ee, ben orayı biraz daha büyük yapacağım. Burası böyle yukarı çıkayım. Şuraya biraz çimen ekledim. Burası e, tahmini şöyle şuraya gelirsem bir şu kadar daha uzayacak. Bir otuz blok daha bu tarafa doğru gidecek ve bu tarafta bitecek dünya. Bu tarafa artık başka inşaat yapmayacağız. Çünkü orada köyümüz var vesaire. Burayı komple kapatacağım. Şöyle biraz daha uzatıp bitireceğim. Burada bunu diğer tarafa doğru büyüteceğiz. Ee, şu aşağılardan toprak toplamaya çalışıyorum ama burası bildiğiniz mob yuvası. Yani çok fazla mob var. Ara ara girip biraz toprak kazıp hemen kaçıyorum. Işıklandıracağım buraları mecburen şu toprakları kazıp. Ee, toprak ihtiyacımızı da buradan karşılıyorum. Şu görmüş olduğunuz yükseltilerde, yani şuradaki tepede ne iş var orada? Şuradaki tepede ve şuradaki çimenler ikişer şalkır arkadaşlar. İki şalkır taş, iki şalkır çimen var burada. Ee, şuraya küçük bir sahil, kumsal yapıyorum böyle. Buradan da aşağıya doğru dibe kadar indireceğim burayı. Burası ile işimiz bitecek. Buraları biraz yeşillendireceğim. Biraz kemik tozu basarım buraları, otlandırırım. Onun dışında çok bir şey yapmayacağım. Şuraya yukarı bir ahşaptan ev yapmak istiyorum. Buraları böyle bu şekilde bitireceğiz. Tabi bu taşları vesaire tekstürlendiririm, yine bu şekilde bırakmam. Şuraları biraz birleştirdim şöyle gördüğünüz gibi. Timelapse'de yoktu bunlar. Şöyle sanki yukarıdan aşağıya toprak düşmüş gibi. Yine oralara da ufak ufak topraklar ekleyebilirim. Buraları böyle bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Onun dışında dünyanın bu tarafında yaptığım başka bir şey yok. Geçen bölümden beri. Geçen bölüm hatırlarsanız End'teydik. on dokuz tane ejderha öldürdük. yirmi tane mini portalın hepsini açtık. Bu bölümde tekrar arkadaşlar End'e gideceğim ve End'de e, geçen bölümde dediğim gibi büyük ihtimal bu arada aşağısı çok karışık. Köylülerin orada ne işi var hiç bilmiyorum. Orası köylü dolmuş. E, bu bölümde End'e gideceğim arkadaşlar ve End'de büyük ihtimal daha önce e, çoğunuzun görmediği bir şey yapacağız. Şurada kendime biraz malzeme ayarladım. E, biraz kızıltaş var. Bunları alacağım. End portalımızdan End'e geçeyim. Orada tekrar buluşalım sizlerle. Evet, End'deyiz tekrar. Başlıktan ve kapak fotoğrafından sizin çoktan anladığınız gibi bu bölümde arkadaşlar End kristallerini çalmak istiyorum. Hangi end kristalleri? Şunların tepesinde doğan orijinal end kristalleri. Yani bizim şu kendi yaptığımız, craftladığımız end kristalleri değil. Bunlar bana lazım olacak tabi. Tepedeki end kristallerini çalacağım. Ve onları çaldığım zaman arkadaşlar kırılamıyor onlar. Yok edemiyorsunuz onları. Ee, onun bir yolu var. Yapabilecek miyim, olacak mı bilmiyorum ama denemek istiyorum. Ben aslında o yüzden şu ilk hangi kristal doğuyor diye işaretlemiştim. Şuradaki camları koyduğum e, sütunun üzerindeki kristal, ilk olarak doğan kristal o. E, şimdi kristal oluşmaya başladığı zaman, buradaki kristal oluşmaya başladığı zaman etrafında yirmi bire yirmi birlik bir alanı patlatıyor arkadaşlar. Yani kristal oluştuğu zaman burada herhangi bloklar varsa bu bloklar yok oluyor. yirmi bire yirmi bir, yani bu tarafa doğru on, o tarafa doğru onluk bir alan yok oluyor burada. O yüzden şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki yok olacak. Tam buradaki. Şuraya bir tane şu kalkığımı ben şöyle şuraya koyayım. İnşallah unutmam bunu burada. Oraya bir tane obsidyen koyacağım arkadaşlar. Bu yok olacak. Oradaki patlamayla beraber bu obsidyen gidecek. Böyle iki yanına da şuraya da bir tane sandık koyacağım. Bu sandık da patlayacak. Aynen. Şimdi şuraya basit bir uçuş makinesi yapacağım. Ee, kristal oluşmaya başladığı zaman buradaki chest'i ve bu obsidiyeni patlatacak. Ee, şimdi buraya bir kızıltaş bağlayacağız. Kızıltaşla bu chest ve obsidiyen patladığı zaman buradaki uçuş makinesi gidecek. Buradaki kristali buradan alıp götürecek. Ee, ama bunu hızlı bir şekilde yapmamız lazım. O yüzden sadece bir, iki ve üç, şu üçünü yapabiliyoruz. Diğerlerini yapmaya çalışırsak bozuluyor, olmayacak. Yani diğerlerini alıp götüremeyiz. Ancak bu üçünü getirebiliriz en fazla. Yani kristal ejderha oluşmadan oradaki kristalleri patlatmamız gerek bizim tekrar. Ee, onun için de ancak bu üçünü net olarak yapabiliyoruz. Şimdi bana biraz kızıltaş lazım. Şöyle sizin de hemen basit hızlıca bir şu blokların hepsini alayım. Hızlıca basit bir uçuş makinesi yapalım. Topraklarım vardı. Onları da elime alayım. Şöyle. Ee, buradaki chest'ten bir sinyal alacağız. Buradaki chest'in içine birazdan birkaç tane item koyacağım. Buradan bir sinyal almamız lazım. Bu sinyali de biraz uzatacağız arkadaşlar. Kısa bir sinyal olmayacak. Çünkü hemen hareket ederse yine kristal oluşmadan onu götürmemiz lazım. Ee, buraya dört tikli bir repeater koydum. Bu bloğa geçiyor. Bu bloktan da yine dört tikli bir repeater alacağım. Sonra bana bir yapışkan piston lazım. Şuraya koyacağım onu da. Şöylemesine arkaya bakacak şekilde. Evet. Ee, slime block. Şuraya. Şuraya bir normal blok koyacağız. Ee, normal piston koyacağız. Bu kadar çok malzeme var ki elimde. Şuraya bir normal piston. Şöyle buraya mı? Evet. Şuraya bir normal piston. Şuraya tekrar bir slime block. İki tane redstone bloğu alacağım. Şu an buradan kilitli. Ben bunu açsam da bu tarafa hareket etmeyecek bu olduğu için. Şuraya bir redstone bloğu koyacağım. Şuraya bir redstone bloğu koyacağım. Şunları kaldıracağım. Artık bunlarla herhangi bir işim yok. O kalacak orada. Onların hepsini kaldıracağız. Sizi de kaldırayım. Bunun içine de herhangi bir tek bir nesne. Tamam, şu an aktif. Dediğim gibi arkadaşlar, kristal oluşmaya başladığında bu chest ve bu patlayacak. Bu uçuş makinesi böyle o tarafa doğru gitmeye başlayacak ve oradaki kristali alıp ileri götürecek. Tabi bunu böyle bırakırsanız bu alır başını gider, bir daha bulamazsınız. Şimdi toprakları alayım hemen.
Şimdi öbür tarafa geçmemiz lazım. Şöyle buradan başlıyor. En az on blok öteye gitmemiz lazım. Ben şunun üzerine kadar gideceğim. Böyle devam edelim. En az on blok öteye, yani buralara bir yere de bir obsidyen koysanız işe yarar. Ama ben o end kristalini şu mini portalın tam üzerine getirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz daha ileri doğru gideceğim. Ha gayret. Burası iyidir sanırım. Şuraya da bir burası, evet, buraya da bir obsidyen koyacağım. Makine gelecek, gelecek, gelecek. Burada en son burada duracak. Yani daha ileri gitmesine fırsat vermiyorum. Bunları hemen yine temizleyelim. Evet, sistem bu arkadaşlar. E, hatta kolaylık olsun. Şuraya da bir tane daha yapayım. Onu da hemen size göstereyim. Tekrar nasıl yaptığımı hızlıca. Bunun üzerine geliyorum. Şöyle buradan on blok öteye gitmem gerekiyor. Şöyle hemen hızlıca ne tarafa yapalım? Bu, bu da bu tarafa gitsin. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası obsidyen olacak. Şöyle şuraya, yani tam kristalin doğduğu yere denk gelecek şekilde yapacağız. Sonra iki toprak koyuyorum. Bir tane sandık koyacağım oraya. Buraya bir sandık koyuyorum. Şöyle iki tane daha toprak koyuyorum. Birincisine comparator, ikincisine repeater, dört dikte. Sonra repeater'ın önüne bir blok. Sonra yana doğru bir blok. Sonra tekrar dört dikte bir repeater. Şu ikisi geçici blok. Şuraya bir arkaya bakacak şekilde yapışkan piston. Onun önüne bir tane slime. Sonra şunu kırdım. Bu slime'a bakan bir tane normal piston. Buraya hop, kızıltaş değil.
Buraya bir normal piston. Oradaki bloğa ihtiyacımız yok artık. Onu kırabiliriz. Aynı şekilde buraya da kristale doğru bakacak bir normal piston. Onun önüne de bir tane slime koyacağım. Slime'ların üzerine birer tane redstone bloğu. Bunlara gerek yok. Bunları kırıyorum. Bunlara da gerek yok. Onları da kırıyorum. Onların hepsini toplayacağız. Şunun içine de herhangi bir tane blok kızıltaşı göndermesi için. O da aktif şu an. Ee, bunun ötesine de aynı şekilde tam bu hizaya gelecek şekilde, yani şu hizaya gelecek şekilde durdurması için bir tane obsidyen koyacağız. Sonra üçüncüyü de yapacağım. Daha sonra kristalleri oluşturmaya geçelim arkadaşlar. Evet, üçü de hazır. bir, iki, üç. İlk üç tane sütunun üzerine makineleri ayarladım. Herhangi bir yanlışlık olmazsa arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Bunları, bunlar oluşmaya başlayacak. En sonuncusu, yani şu oluşmadan patlatmam lazım arkadaşlar. Yani ejderhanı, ejderhayı doğurmamamız lazım. Haydi bakalım. İzliyoruz. Şimdi şu patlayacak. Bir patladı. Makine hareket etmeye başladı. Gitmiyor. Ha, gidiyor. O da gidiyor. Güzel. Üçü de aldı. Bunları patlatıyoruz. Süper. Bakın arkadaşlar, diğer bütün kristaller şeyleri gitti. Onları patlıyor şu an. Onları patlatabiliriz. Onlarla bir işimiz yok. Onlar vurduğunuzda patlayacak. Ama şuradakiler şu anda orada durdu o ama durmuyor o. Aslında gidiyor uçuş makinesiyle. Durdu gibi gözüküyor ama hala gidiyor. Şimdi orada durdu. Şöyle bir oyuna çıkıp gireyim hemen arkadaşlar. Evet, tekrar geldim. Dediğim gibi aslında orada kalmamış. Üçü de obsidyenlere kadar gitmiş. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Normalde vurduğumuzda gidiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle nişan alabileceğim bir yer. Hatta çıkalım oraya. Üzerine inebilirsek geldik. Vuramıyorum. Görüyor musunuz? Şöyle yok edilemeyen bunları kıralım. Hatta su vardı bende. Köşeden kırayım onu da.
Altındaki şeyle beraber bunu aldık götürdük arkadaşlar ve bunu kıramıyoruz. Diğer üçü için de geçerli hepsi. Ve şu şeyler, ışıklar her daim bu şekilde kalıyor. Gitmiyor. Bunu uçuş makinesiyle portaldan dünyaya bile getirebiliyorsunuz. Onu uçuş makinesiyle buraya getirin. Buradan aşağıya ittirin arkadaşlar. Buradan aşağıya ittirin. E, spawn noktasına gidiyor. O gerçek dünyaya da taşıyabiliyorsunuz onu. Ve o ışık yine gitmiyor. Her zaman o ışık orada kalıyor ve sıfır sıfıra bakıyor. Yani siz bunu gerçek dünyaya spawn'a getirip e, orada da aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben bunları burada kullanacağım. Bana bundan şimdi yirmi tane lazım arkadaşlar. üç tane aldık. on yedi tane daha alacağım. Daha sonra tekrar sizinle görüşelim. Evet, on iki tane falan kristali aldım. Şu dördüncüsünü de aktif edebildim. Orada e, repeater'ları tek tıka indirdiğimde bunu da alıyor. Ama bunu alamıyor. Denedim ama onu götüremedim. Şu küçük tekini de götürüyorum. Yani dört tane birden götürebiliyorum. Onu buraya götürdüm. on on iki tane falan kristal oldu arkadaşlar. Diğerlerini de alacağım. Peki ben bu kristallerle ne yapacağım? Gelelim o en önemli kısma. Diğerlerini de ben iki bölüm arasında toplarım. yirmi tane kristalin hepsini alırım. Şimdi bu kristallerle ne yapacağım? Onları göstereyim size. Öncelikle şuradaki mini end portalına gitmem lazım. Buraya bir geçelim. End portalın üstündeki bir, iki, üç, dört, beş tane bedrock'ı kıracağım arkadaşlar. Tüm yirmi end portalının hepsinin üstündeki şu beş taneyi kıracağım. Önce altına küçük bir platform yapayım ki herhangi bir sıkıntı olursa aşağıya uçmayalım.
Böyle beşe beş bir platform kurtarır beni. Sanırım ölmeyiz. Güzel. Şimdi en üste çıkacağım. Obsidyen kırdım biraz. Bu obsidyenlerle öncelikle bakalım her yeri güzelce bir obsidyenlememiz lazım. Önce şunu kıracağız. Tuzak kapım vardı. Şurada bir tuzak kapısı olacak. Bildiğimiz o standart şey, e, bedrock kırma sistemi. Şurada bir tane ondan olacak. Şartelim var mı? Şalterim yok. Şalter almam gerekecek bir de. Aynı şekilde buraya da şöyle iki tane obsidyen koyup onların üzerine iki tane T N T oldu mu? Ee, odun da mı yok düğme yapmak için? Bunun içinde bir şey var mı? Burada da yok. Taş da yok. Çubuk da yok. Ben bir şalter alıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, şalteri aldım geldim arkadaşlar. Şalteri koydum. Burada pistonumuz var. Şuraya bir obsidyen koymayı unutmuşum. Onu koydum. Onun üzerinde duracağız çünkü. İki tane T N T'miz var orada. Ee, burada yapacağımız şey çok basit. Şu an e, sağ tuşum, sağ tıklama tuşum otomatik tıklayıcıda bir milisaniye ayarlı. Yani e, aktifleştirdiğim zaman her milisaniyede blok yerleştirmeye çalışacak. E, şöyle şalteri açacağım. Şunun altına gireceğim. Buraya geleceğim. Ve açacağım. Olmadı. Tekrar deneyeceğim. Bu biraz uzun. Şu an mesela sağ tuşum tıklıyor. Hala aktif. Ee, tekrar deneyeceğim. Böyle uzun süren bir süreç. Elimde piston varken deneyeceğim bir daha tekrar. Hızlı olayım diye. Açtım. Altına girdim. Şuraya yine olmadı. Şu an sağ tuşum açık. Kapattım. Bunları tekrar koydum. Şalterim, pistonum.
Hızlıca altına girmemiz gerekiyor. Hadi bir daha deneyelim. Şalter altına girdim. Şuraya. Evet, oldu arkadaşlar. Piston bu tarafa doğru baktığı zaman şu an oldu. Şöyle bir tanesini kırdık. Bunu diğerleri için de yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bütün şeydeki netherrack'ları, üstteki netherrack'ları kırdım. Sadece alttakiler kaldı. Şöyle temizleyeyim güzelce. Platformu falan hepsini temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey, kristalimin yanına geliyorum. Bunu artık kırabilirim. Onunla da bir işim yok. Ee, şöyle bakalım, sanırım buraya bir piston koyabiliyor muyuz? Koyabiliriz ama bunun önüne blok koyamayız. Oraya değil. Bir geri yapalım. Şuraya bir piston. Şuraya bir blok. Bu kırılacak. Bu kalmayacak. Bunu kırıyor olması çok ilgincime gidiyor benim. Şunu koysam buna kırıyor mu? Yok, buna kırmıyormuş. Güzel. Şöyle. Şimdi o kristali o portalın üstüne kadar ittireceğim. Bir blok daha galiba. Evet, tam olmuyor çünkü bu iki bloğu kaplıyor arkadaşlar. Tam oturmayacak. Ee, ama bu şekilde. Hatta bir blok bu tarafa daha alabilirim onu. Şöyle bakalım. Evet, bir blok daha bu tarafa alacağım. Bu kenardakiler biraz daha içe doğru olacak. Ortaya baktıkları için. Şöyle yapalım onu da. Artık şöyle bitti mi? Bir üstte. Buradan aynen.
Bundan dolayı mı gitmiyor acaba? Her neyse. Şimdilik gerek yok ona. Şimdi biraz da aşağı ittireceğiz onu. Tam onun üstüne denk gelecek şekilde. Oldu mu? Bir blok daha mı? Yok, oldu. Tamam. Bir blokta geri ittirmem <laughs> lazım. Evet, anlayacağınız gibi arkadaşlar ben bunların hepsini, bu kristallerin hepsini bu mini portalların üzerine koyacağım. Hepsinin, bütün mini portalların üzerine birer tane kristal koyacağım. Hepsi ortaya bakacak şekilde. Hepsi sıfır sıfır konumuna bakıyor. Hepsini yerleştireceğim bu şekilde. Ee, hadi mini bir spoiler da vereyim. Tabii ki şimdi için değil, çok çok ilerisi için hazırladığım bir proje bu. Şu görmüş olduğunuz mini portalların her birini yirmi tane şövalye tutacak arkadaşlar. Şunların her birini tutan birer tane şövalye olacak bunların altında. Evet, şöyle döneyim sizlere. Ben niye bu skindeyim? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.